Evet, Black Myth Wukong'un yeni bölümünden herkese selamlar. on beşinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir önceki bölümde burada bir boss yenmiştik. Ondan sonra bu sunağa geri dönüp bölümü bitirdim. Şimdi buradan ilerleyeceğiz ama ondan önce şu şeye gitmek istiyorum. Bakalım, atlaya zıplaya gidelim. Şuradan biraz ileri gitmek istiyorum. Buraya kadar en azından gidebiliyoruz. Ha, dayağımızı da yedik. Can yenileyelim. Heh, şurada bir şey varsa ki yok gibi duruyor ama bakalım. Oba, biri geldi. Biri var. Sen kimsin bakalım. Şöyle. Aa, ben ona vurdum, o da bana vurdu. Güzel bir anda yaptık ama çok da işe yaramadı gibi. Neyse. Ne aldık buradan? Bir şey alamadık galiba. Tamam. Şimdi buradan ilerleyelim. Şimdi buradan devam edelim. Bu bölgenin ilerisinde de bir geçit vardı. Oradan ilerleyeceğiz muhtemelen. Boss fight yaptığımız yer zaten bu bölgeydi. Böyle devasa bir yer. Ne olduğu çok da belli değil. Buradan bakalım neler var. Hemen önümüzde bir sunak var. Oraya gitmeden önce şuraya bir bakacağım. Loot mut bir şey varsa alalım. Hızlıca. Aa, sandığımızı açalım buradan. Ne geldi? Rafine demir kumu. Güzel. Silah üretiminde kullanılıyor. Aa, bu parıltılar sunak şeyi zaten. Onun dışında burada ne var? Şu yeşil ruhlar var. Onları da alalım. Lazım olur. Paradır. Aldık. Tamam. Şimdi buradan şöyle bir gelelim. Tütsü sunağımızı açalım. Hemen yakın zaten. Bir öncekiyle aralarında beş metre falan var. Oyun bu konuda biraz cömert yani, onu söylemek gerekiyor. Buradan ilerlemeden önce şeye gitmek istiyorum. Şu ejderhayla savaştığımız yer var ya, oraya. Orada bakalım ne kaldı, bir şey kaldı mı, var mı? Bakalım. Ondan sonra yolumuza bakalım.
Şimdi burada indik. Heh, bir yarasayla karşılaştık bile. Tamam. Önce bir sağ tarafa, sonra da bu kalabalık vardı orada. Oraya doğru gitmek istiyorum. Bir tane daha mı? Lan kaçma. Aa, bir tane daha vardı galiba. Neyse. Yokmuş gibi davranacağım. Buradan bunu toplayalım. Üretim eşyası falan sanırım. Şey, iksir falan için muhtemelen. Şimdi buradan koşmaya başlayalım. Ha, şu kalabalık. Orada bir şey var. Ejderha ile burada savaşmıştık ama burada bir şey kalmamış. Bir kulübe gibi bir şey vardı böyle. Tapınak gibi. Orası gitmiş. Ne oldu? Gel gel. Oo. Tamam. Şuradan baka baka ilerleyelim. Belki bir şey vardır yani, gözümüzden kaçmasın. Aha, şu anda burada olduğu gibi bir meditasyon şeyi var. Hemen meditasyonumuzu yapalım. Atlayalım. Burada ara ara canlılar var anladığım kadarıyla. Temizleye temizleye gitmek iyi olacak gibi. Şöyle lan, benim maymun olduğu yerde sopa çevire çevire bekliyor. Tamam. Şimdi ha, sandığı açamayacağız. Çünkü bunlar ayaklanıyor. Bak yine aynısı oldu. Şu sopa çevirme hareketini bıraksa keşke de. Oo lan. Hepsi birden gelince. Tamam, sen de öldün. Ve burada işimiz muhtemelen bitti. Sandığımızı da açalım. Böyle karda kıyafetimizi böyle bayağı şekilde gö- gösterdi. Böyle beyazlarla kapladı falan ya. Zihin çekirdeği verdi. Rafine demir kutusu verdi. Güzel. Buranın devamı var mı acaba?
Ha yok. Olsun, yeterli. Burada bir tuzak vardır kesin. Aa yok, tamam. Şimdi hemen şeye dönelim. Sunağa. Koşmaya üşendim. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi buradan ilerliyoruz. Bu boss fight'tan çıktığımız yer. Buradan ilerleyelim. Şurada bir ağaç var. Heh. Bu ağacın yaprakları önemli. Bu kokulu asma şey yapıyor. Su kabağını geliştirmemize yarıyor. Yani öyle hatırlıyorum en azından. Şimdi bakalım. Gidelim, bölgede bizi neler bekliyor daha. Şurada bir çiçeğimiz var. Parlıyor. Gel beni al diye. Alalım. Pek de tuzak çıkmıyor bu ara. Şu ruhu alalım buradan. Burada ne var? Ha, kapı sandım burayı da. Şey, sandık varmış sadece. Hemen sandığımızı aldık. Ne veriyormuş? Maksimum manayı arttırıyor. Tamam, güzel. Onu da bulduk. Burada bir abi yaşıyor. Dua ediyor falan. Şurada bir kalabalık yine. Bu yıldırım vuruyor ya. Çok iyi hasar vuruyor ya. Ama tabii kombonun sonuna kadar şey yapmak gerekiyor. Bozmamak falan gerekiyor. Her zaman işlemiyor yani. Burada şey bir abi var. Aha, benim ağır saldırımı bozdu he. Aa, öldüreceğim mi lan beni? Bekle, seni tekrar donduracağım. Öldürüyordu az kalsın yani. Felaket vurdu. Neyse, son anda ölmedik en azından.
Sen de yaşıyorsun. Tamam. Burada da bir... Gel bakayım aslanım. Aa, hasar yedik. Tamam. Şöyle bir öl. Çok güzel öldün. Bir şey daha. Bu yol bayağı sakin aslında yani öyle iki üç tane şey koymuşlar. Aa, sunak bile bulduk. Şunu alalım. Lazım olduğundan değil ama şey veriyor, ruh veriyor. Will. İrade. Çok yavaş koşuyor merdivenleri ya. İnanılmaz yavaş koşuyor. Heh. Şimdi buraya gelelim. Sunakta dinlenelim. Sonra yolumuza devam edelim. Dinlen diyelim hızlıca. Tamam. Şimdi yol burada ikiye ayrılıyor. Bir aşağı giden yol var. Bir yukarı giden. Bir yukarıdan bir yolumuzu alalım bakalım. Ne oluyor, bizi ne bekliyor? Görelim. Şu çiçeği alalım. Şöyle yara yara geçelim hepsini. Aha, bir sunak şeyi daha aldık. Yukarıda. Tamam, oraya da gidelim. Ondan önce bir şöyle bir sağa doğru bakacağım. Geleceğim hemen. Şuradan. Aha. Rahat dur. Hı, tamam. Burada ne var? He. Ruh var. Şöyle ruhu emelim hemen. En azından boşa gelmiş olmayalım. Şu yukarıda merdivende, merdivenlerin yukarısında muhtemelen sunak var. Şuraya da bir bakacağım. Ya yine mi sen ya? Aha. Bunu yapınca bu arada şey bekleme süresini geri veriyor. Hem de şey yani. Bayağı da uzun süre donduruyor normale göre.
Bu sefer kolayca yendik. Güzel. Ne verdi? Soğuk demir yapraklar. Yine craft eşyası. Önemli. Şimdi sunağın kokusu geliyor. Gidelim bakalım sunağa. Şöyle sunakta dinlenelim. Dinlen. Tamam. Şimdi şeye bakacağım. Yetenek ağacına. Gel. Heh. Burada nelerimiz var? Bunlar falan. Tamam. Bunlar neymiş? Yeni açılmış galiba bunlar. Dayanıklılık toparlama hızı. Saldırı. Ver saldırı ver. Saldırı iyidir, severiz. Şöyle çıkalım bakalım. Burada bir boss fight vardır gibi geliyor bana. Ve aa, bu bizden kaçan maymun.
Well, well.
Kaçıp sonra da bizi hapsetmişti.
Harsh winds and an old friend. I couldn't be happier.
Bu abi de şey,
Join me. Snow is the best soil for poetry.
bize ruhları emme özelliği veren. Aynen, sırtında koca bir şey var. Su kabağı var.
And I
Oo, ne vurdu ya?
together.
Şöyle bakalım.
Only the
Ben de vurayım bir. Lan zehir kustu. Şöyle bir dönüşeyim. Sert oynuyor bu arada. İlk seferde bu kadar zor değildi sanki. Şöyle bir özel yeteneğimizi kullanalım. İyice bir hasar vuralım. Vurabildiğimiz kadar. Şöyle can yenileyelim hızlıca. Heh. Heh. Şimdi seni dondurdum ve bence bittin. Şunu da yedin mi öldün. Heh. Tamam. Yendik. Kolay oldu yine. Yine mi kaçacaksın yoksa? Kaç kaç hadi bakalım.
Ah, hold it, my friend.
Dur bakalım.
Sit with me a while.
Sen yine bize bir şeyler öğretecek gibisin, bakalım hadi.
Dark-furred, devious-natured, hunting that guai is no simple task.
Sen o işi bana bırak, ben hallederim onu.
You do have some skills, but this land bites with cold. Lack of readiness could be your undoing. Our reunion is destined, and so is my role to teach you this little trick.
Hmm, bu ateş çemberini mi öğretecek acaba?
Ah, I am extraordinary, as is my flame. It shall help you in need, be it injury, weariness, or frostbite.
Bu güçlü bir abi.
Beast or Yaoguai, none shall dare to draw nigh.
Hmm, adamlar yaklaşamaz diyor. İşimize yarar. Tamam. Şimdi burada ilerleyebiliyoruz. Hatta bir sandık var, açalım hemen. Ama gitmediğimizde bir sürü yol vardı. Oralara bakmak istiyorum. Önce bir dinlenelim. Şu yetenek neymiş ona bakalım. Ondan sonra aşağı yolda bakmadığımız yerlere devam edelim. Yetenek ağacı, büyüleri ayarla. Ha, bu yeni yetenek bu arada şeye gelmiş. Hareketsizleştirme yerine gelmiş. Ben o yüzden bunu kullanmayacağım şimdilik. Kalsın. Aa, bir saniye. Şeye hiç bakmadık. Buna. Bu neye dönüştürüyordu bizi? Ha. Çirkin bir taşa dönüştürüyor. Kurt iyidir ya, yakarız falan. O hiç ilgimi çekmedi yani. Kurt havalıydı. Buradan aşağılara doğru inelim bakalım. Burada yine sen canlısın. Tamam. Buradan yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Öldü. Sen gel bakayım.
Hı. Sen de öldün. Yine bir şey geliyor. Ha, bu abiler tamam. Yedik. Yemeseydik iyiydi ama yedik. Sen bana mı sıkıyorsun ama? Lan çiçekten dayak yiyoruz ya. Şöyle bir canımızı yenileyelim. Burada bunların daha canlı olanı var mı? Galiba bunların hepsi ölü. Güzel. Burada canlı var mı? Yok. Aha. Aa, bu sefer kırmızılı geldi. Şöyle bir bütün varımızla yoğumuzla vursak bence bayağı ölmeye yakın. Bir daha gel bakayım. Tamam. Öldü. Şimdi aynen ruhunu alalım. Falcon Hermit. Burada yaşayan sen varsın. Hı. Güzelce onu da indirdik. Şimdi burada ne kaldı? Köprüden geçmek kaldı. Yaşayan sen varsın. Galiba diğerleri yaşamıyor. Şöyle bir canımızı yenileyelim. Yarı canla dolaşmayalım. Yine mi sen ya? Çok fazla vuruyor bir de. Sana dönüşeceğim lan. Şöyle hasar vuralım.
Şöyle bir kaçacağım. Çünkü öldürecek beni yani. Dondurma gelene kadar dayanır mıyım? Tabi uzaktan şey yapınca kartopu atıyor. Heh. Öldü. Bu fazla zorluyor beni nedense. Sandığımızı açalım. Buradan ne çıktı? Boşluğun düğümü. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Burada bir ağaç var. Yapraklarını toplayalım. Göksel armutmuş. Burası nereye çıkıyor acaba? Çok merak ediyorum. Buradan aşağı. Bir yere geldik ama. Yoksa bu şey mi? Maymunu yendiğimiz yer mi? Az önceden şimdiye gelmiş olabiliriz. Ve evet, öyle olmuş. Güzel. Şimdi tekrar sunakta bir dinlenelim madem. Dinlen diyelim. Tamam. Videoyu burada bitiriyorum. on beşinci bölümün sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.